Selam arkadaşlar. Bugün annemin bana hediye olarak aldı. Kırtasiye ürünlerini size göstereceğim. Bir kalemim kırıldı diye bana kalem al dedim. Güzergah değişmiş. Ta o yola kadar yani 1-2 kilometre yürümüş. Ve şimdi gösteriyorum. Öncelikle böyle bir paket. Çok tatlı. Çok hoşuma gitti. Böyle boyuyor. Böyle boyuyorlar. Burada ışık vurduğu için tam gözükmüyor ama çok canlılar. Çok hoşuma gitti bunlar. Ve şimdi bir diğer pakete geçiyoruz. Bunları kardeşimle bölüşeceğiz. 3 bana, 3 kız kardeşime. Bunlar da böyle boyuyor. Bunlar da böyle boyuyorlar. Şöyle bir üçlü kalem. Pembe bir uç. Ve çok tatlı isimli. Bakın şöyle. İsimli bir tükenmez kalem. Böyle boyuyor bu da. Bu amcamdan hediye.